Ve sellim. Bu parça altın ve elmas ile yazılsa liyakati var. Evet, sabıkan bahsi geçmiş avucunda küçük taşların zikir ve tesbih etmesi ve mâ rameyte iz rameyte sırrıyla aynı avucunda küçücük taş ve toprak düşmana top ve gülle hükmünde onları inhizama sevk etmesi ve enşakkal kamer nassı ile aynı avucunun parmağıyla kameri iki parça etmesi ve aynı el çeşme gibi 10 parmağından suyun akması ve bir orduya içirmesi ve aynı el hastalara ve yaralılara şifa olması, elbette o mübarek el ne kadar harika bir mucize-i kudret-i ilahiye olduğunu gösterir. Güya ahbap içinde o elin avucu küçük bir zikirhane-i sübhanidir ki, küçücük taşlar dahi içine girse zikir ve tesbih ederler. Ve adaya karşı küçücük bir cephane-i Rabbani'dir ki, içine taş ve toprak girse gülle ve bomba olur. Ve yaralılar ve hastalara karşı küçücük bir eczahane-i Rahmani'dir ki, hangi derde temas etse derman olur. Ve celal ile kalktığı vakit kameri parçalayıp Kab-ı Kavseyn şeklini verir. Ve cemal ile döndüğü vakit Ab-ı Kevser akıtan 10 musluklu bir çeşme-i rahmet hükmüne girer. Acaba böyle bir zatın bir tek eli böyle acip mucizata mazhar ve medar olsa, o zatın Halık-ı kainat yanında ne kadar makbul olduğu ve davasında ne kadar sadık bulunduğu ve o el ile biat edenler ne kadar bahtiyar olacakları bedahet derecesinde anlaşılmaz mı?